Lan Osman.
Lan sen, lan sen zalimsin.
Ya kardeşim bu bu kadar basit bir oyun. Üç tane mühendis burada geldi toplanmış.
Besliyorcu Osman, hadi bakayım.
Diyor ki ne yok diyor, F eşittir x kare bir şeyler diyor.
<chuckles>
Kare kökünü al onun diyor.
Müthiş, müthiş.
Oradan bir bir konuşuyor. Bir şeyler sayıklıyor. Anlamıyorum ne diyor.
Evet.
Ya internetten bakmış gelip konuşuyor burada ya.
Değil mi?
<laughs> Abi gram
Google'a yazmış.
Ama
bakmadan hiç.
Vallahi.
ama
Abi şu an destek yok o şey oldu.
Şimdi yay aşağı dolunca aşağı çekecek onu.
bir dakika, bu yayı niye biz kullanmak zorundayız ya? Bu yay çok gereksiz yani.
Yayı aynen. Oğlum bu yayı üste koyacağız.
Güzel güzel.
Bir dakika, ben bir şey deneyeceğim.
Tamam.
Abi Suat.
Lan üstten destek.
Hadi ben! <laughs> Tamam.
Üstten destek üstten.
Kardeşim bak ben sana taktiği söylüyorum şimdi.
Hı hı.
Ee,
<chuckles>
Sonra bir tane şey koyuver ya. Bir tane küçük bir yol.
Ufak bir detay bakın. Şu dokunuş tam bir mimari dokunuştu arkadaşlar, izleyin. Çok ufak dokundum ve işi çözdüm şu an. Evet.
Güzel.
Oy ucundan.
Bu ne abi? Bu ne? A iki. Ha, buraya giderken A iki buradan geçecek. A bir aşağıdan mı geçecek? Oho, bu nasıl bir köprü? Abi yani resmen mühendislik harikası.
Lan. Çalışır lan bu.
Trans...
çalışır harbiden.
Bak birazdan da robota dönüşecek. Transformers yaptım ya. <laughs> Hadi be.
Oy.
Ulan ya.
Lan. Ah be. Oğlum bu çalışması lazımdı ya.
Evet ya, ne güzel yaptık.
Dur bir düşünelim. Bunun üstüne bir tasarım düşünelim. Dur.
Şimdi bunun hata şuradan kaynaklı. Sonra buradan aldığımız gücü abartacağız. Ama maliyet bitti ya. Dur, böyle geçecek mi? E o da tutmuyor. Hiçbir şey tutmuyor orayı.
Kanka uçuracaksın. Yoldan sonra devam işte az bir şey şey yap.
Evet, uçura, uçarak mı geçireceğiz?
Aynen sonra e, öteki taraftan kendi devam edecek.
Hmm.
<clears throat>
Aa, güçlendirilmiş yol var bir de.
Yani imkanı yok. İmkanı yok yani.
Şurası sağlam durursa tamam. Şurası aşağı çekecek. Şurayı. Birle birlikte gelecek. Dur bakayım ya. Bravo.
<laughs>
Evet, evet altta bir sıkıntı yaşanmış. Bak hidrolik gelemedi. Niye biliyor musunuz? Ama Osman öyle deme ya. Bizimkisi de bir farklı bir bakış açısı yani. O bir de şov yapıyor. Bir daha kaldırdı. Buradan ağzı üstü mü düşecek? Ya yok artık abi. Bu neydi şimdi ya? Gördünüz mü geçişi?
Adam şovu o bu ne lan?
Ama Osman kabul et. Benimki de bir şovdu yani.
Ya galiba zor, zorlama. Tamam, çalıştır bir.
Dur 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 şunu. Ha ha. Helal be.
Çalış.
<laughs> Aşağıdakini de çökertmiş. <laughs> Şimdi üstte ama altta problem yok.
Güzel abi.
Altı hallettik aslında bakayım ya.
Bir ba- bas böyle bir bas böyle bir sen.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Aa.
Çıkıyor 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 çıkıyor. <laughs> Çıkıyor çıkıyor.
Bas!
Bas lan biraz daha bas lan.
Bas.
<laughs>
Son.
Kanki geliyorum, it- itmeye geliyorum. Arabadakiler insin çıkar o.
Çıkacak çıkıyor.
İçindekiler inse.
Ağırlıktan kurtulun. Tepesinde ne var lan? At onları ya.
Abi çıkıyor da az daha ya.
Kanki tamam. Bir şey anladık.
Nasıl oldu böyle? <laughs> Bu, bu dayanmaz böyle şimdi.
Ha, bu da düşecek gibi ama yani.
<laughs> Şu, şurada bir sıkıntı yaşandı ama. <laughs> Muazzam oldu, muazzam. Açılır kapanır. Şimdi geri kapanacak.
O nasıl bir...
Evet. Yalnız bayağı hata var. Bağımsız olması lazım. Fazla mı bağımsız oldu? <laughs> Hadi oğlum hızlan hızlan atla karşıya. Öyle. Aa. Tamam şeyi güçlendirirsek tamam aşağıya şurayı. Güzel ama. Hadi oğlum. Yani hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Şu bak adamın yaptığına bak ne kadar. Ha bu benimki lan kendimi <laughs> Adamlar yine her türlü gömecektim, yakalandım ya.
Ya abi bu yani.